Anam, nasılsın anam? Gel annesinin gülü, gel gel yanıma otur gel. Hoş buldum kaynana. Oğlum evlendiğin günden beri ne kadar zayıfladın, kuru çöp gibi oldun. Sana hiç iyi bakamıyorlar valla. Sen böyle miydin eskiden? Ne kadar çökmüşsün, kurban oldum annem. Anana sarıl, kurban oldum. Ben sana demedim mi bu gelini almayalım diye, bu çok fena diye. Bütün gün sana işleri veriyordur şimdi. Seni yoruyordur. Kendisi de kol götün üstüne oturuyordur valla. Of şöyle bir oturayım ya. Otur otur. Bu evde her şeyi sen yapıyorsun ya. Aşkım ne oldu? Suratı niye asık böyle? Bütün gün yirmi dört saat oturuyorsun ya götünün üstüne. Ben seni kuruttum. Çöp kadar oldun. Yani benim yüzümden. Senin yememen benim yüzümden. Of. Uyuşuk olmam, tembel olmam, yüzsüz olmam. Annen söylüyor, söylüyor, söylüyor. Seni bir kere de diyemedin değil mi? Hayır benim karım öyle değil diyemedin değil mi? Neyse boş ver. Akşam yemeğine ne yapacağım? Başlangıç olarak şey düşündüm. Zıkkım. Ana yemekte de kökünü yersin. Üstüne de ananı içersin. Lan!